Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Zamanlaması iyi olan vuracak. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor? Bu golü adeta rakibin ilk tercihi süper güç oldu. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Şansını üst taraftan deniyor. Güçler bitti. Şimdi hata yapan kaybedecek. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bir kafa ve gol! Güzel şut. Gol, gol, top filelerde. Şansını kafayla denedi. Aman Allah'ım, gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Oradan golü var. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçı yarıladık. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Allah'ım, gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şanssız, direkten sekiyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. İşte bu kadar. Yerden gol peşinde. Vücudunu siper ediyor adeta. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Alttan gol amaçlıyor. Top direğe çarptı. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Gol geldi! Gol geldi! Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Topu havada tuttu. Kafa vuruşu geldi. Son saniye. Gol! Top ağlarla buluştu. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. İşte son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Biz vampiriz. Köylüleri gizlice öldürmemiz gerek.
Hayır, ben köylüleri açık bir şekilde öldürmek istiyorum.
Hayır.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Üstten gol peşinde. Durum 1-0. Buzladı. Buzu kırdı ve şimdi sıra onda. Direkleri dövüyor. Gol! Direkt geçit vermiyor. Bu kez kafayla gol geldi. Direkten akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Çekişme had safhada. Mükemmel bir gol. Bu kez kafayla gol geldi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Bu fark kapanabilir. Gol, gol, gol! Süper güçler tükendi. O nasıl bir şut? Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Maçta yavaş yavaş sonlara rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Direkleri dövüyor. Akıl dolu bir vuruş. Bir kafa ve gol! Meşin yuvarlak direğe takıldı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar. Maç çok heyecanlı gidiyor. Kafayla şut çıkardı. Son bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Gözler artık hakemde. Aman Allah'ım direği ve maç bitti. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Bu şehir herkese verilmez.
Bu zor maç sona erdi.
Bazıları büyük, bazıları da küçük sever.
Uyumadan önce.
Biz vampiriz. Köylüleri gizlice öldürmemiz gerek.
Hayır, ben köylüleri açık bir şekilde öldürmek istiyorum.
Hayır, köylülerin görevleri tamamlamalarını engelleyelim.
Hayır, bu köylüyü öldürmemiz gerek.
Burada çok fazla köylü var. Çok tehlikeli. Yeraltı tüneline saklanalım.
Ne kadar korkaksın. Buraya hiç kimse gelmez.
Sen nasıl oynanacağını bilmiyorsun. Beni izle. Vampir olarak çok dikkatli olmalısın. Tek başına dolaşan köylüleri takip et. Köylüleri öldürdükten sonra saklanmak için yeraltı tüneline git. Bir sonraki kurbanını bekle. Ancak bu şekilde bütün köylüleri öldürüp kazanabilirsin. Sen de vampir
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Kafası süper gücünü erken kullandı. Süper bir gol. Kale direğini akıllıca kullandı. Sürekli 90'ı görüyor. Şansını kafayla denedi. Ayağının içiyle vurdu. Top kötü yere gitti. Golü engelledi. Topu kendi direğine çarptırıyor. Kafayla attı. Gol! Gol! Oyuncu donduruldu. Yukarıdan gol peşinde. Ve gol! Direkleri işte gol! İşte gol! Alta doğru vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Müthiş karşıladı. Bu kez kafayla gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Üstten gol peşinde. Skor 3-3. Aman Allah'ım, bu maç efsane olur. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Bu maç sürekli direği dövüyor. Maçın son 30 saniyesi. Havadan vurdu. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Maç şimdi 4-4. Havadan vuruş. Akıl dolu bir vuruş. Kafayla şut çıkardı. Çivi gibi çaktı. Güzel şut. Çok kritik saniyeler. Harika kurtardı. İyi vurursa gol olur. Gol! Bu maç henüz bitmedi. Maç bitmek üzere. Top dondu. Maç sona erdi. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.